Sevgili öğrenciler, merhaba. Ben sosyal bilgi öğretmeniniz Seval Hoca. Bugün sizlere 6. ünitemiz olan Yönetime Katılıyorum ünitesini ilk iki konusundan bahsedeceğim. Aynı üniteyle ilgili yine sosyal bilgi öğretmenimiz Birsen Hoca'nın daha önce yapmış olduğu slaytı da yine aynı kanaldan izlemenizi öneriyorum. Şimdi başlayalım. Demokrasi denince aklınıza ne gelir? Halkın kendi kendini yönetmesidir demokrasi. Halk kendi yöneticilerini kendisi seçer. Bu hakkını milletvekillerini seçerek kullanır. Belli bir süre için milletvekillerini seçer. Milletvekilleri mecliste halk adına ülkeyi yönetir. Demokratik yönetimlerin dayandığı bazı temel ilkeler vardır. Bu temel ilkeler zamanla tüm demokratik yönetimlerin ortak özelliği haline gelmiştir. Demokrasinin olmazsa olmaz temel ilkeleri vardır. Bunlar milli egemenlik, eşitlik, katılım, özgürlük, çoğulculuk ve çoğunluk. Bu ilkelerle ilgili daha geniş bir açıklamalı slaytımızı bir sonraki haftaya yapacağız. Daha detaylı o zaman daha detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Milli egemenlik, egemenlik en üstün karar verme hakkı demektir. Demokrasi yönetiminde egemenlik hakkı halka aittir. Halk kendisini yönetecek olanları seçer, gerektiğinde değiştirir ve denetleme hakkına da sahiptir. Bu duruma milli egemenlik denir. Ülkemizde Türkiye Devleti'nin kuruluşuyla birlikte egemenlik hakkı millete verilmiştir. Demokratik toplumlarda egemenlik hakkının en fazla kullanılan şekli seçimdir. Halk kendisini yönetecek ve temsil edecek kişileri seçimle belirler. Apartmanda yönetici, okulda sınıf başkanı, köyde muhtar ve şehirde belediye başkanları da seçimle belirlenir. Bu yöntemler demokrasinin yerleştiğinin birer kanıtıdır. Demokrasinin ikinci temel ilkesi eşitlik. Bir toplumda bireylerin toplum ve devlete karşı hak ve ödevler açısından eşit olması demektir. Bunun yanında devlet ve toplum imkanlarından herkesin aynı ölçüde yararlanması demektir. Herkesin devlet okullarında ücretsiz okuyabilmesi, herkesin gelirine göre vergi vermesi toplumda eşitliğin birer göstergesidir. Eşitlikte ırk, cinsiyet, din, dil, mezhep farkı gözetilmez. Herkes temel hak ve özgürlüklerden eşit olarak yararlanır. Herkes mahkemelerde ve kanun önünde aynı haklara sahiptir.
Şimdi bu konularla ilgili hemen bir testimiz var. Test sorumuz, onu yapalım. Buna göre aşağıdakilerden hangisi eşitlik ilkesine aykırıdır? Demokrasinin temel ilkelerinden biri eşitliktir. Eşitlik din, dil, ırk, cinsiyet, sosyal statü farkı gözetilmeksizin herkesin aynı hak ve özgürlüğe sahip olduğunun kabul edilmesidir. Bunun yanında eşitlik her çalışanın aynı maaş alması değil, herkesin çalıştığının karşılığını almasıdır. Öğretmenin bütün öğrencilere aynı notu vermesi. Hayır. Herkesin seçme ve seçilme hakkına sahip olabilmesi. Evlenme, boşanma, miras gibi konularda kadınlarla erkeklerin aynı haklara sahip olması. Yasaların herkes için geçerli olması. Tabii ki doğru cevap A. Öğretmenin bütün öğrencilere aynı notu vermesi eşitlik ilkesine aykırıdır. Özgürlük. İnsanların anayasal ve yasal sınırlar içinde kalmak şartıyla başkalarının özgürlüğünü engellemeden istediklerini düşünebilmesi ve istediklerine inanabilmesidir. Özgürlüğün engellenmesine baskı denir. Baskı özgürlüğü yok eder. Baskı insanların yeteneklerinin gelişmesini engeller. Çoğunluk. Seçimlerde en çok oyu alan kişinin ya da partinin ülkeyi millet adına idare etmesi hakkına çoğunluk denir. Katılım, halkın yöneticilerini seçtikten sonra onların yönetimle ilgili kararlarını etkileyebilmesi ve gerektiğinde değiştirebilmesinde etkili olabilmesidir. Çoğulculuk, demokratik toplumlarda farklı görüşlerin farklı siyasal partiler ile temsil edilmesinde çoğulculuk denir. Günümüzde tüm demokratik ülkelerde çok partili siyasal düzen benimsenmiştir. Siyasi partilerin çok olması demokrasinin daha iyi işlemesini sağlar. Farklı düşüncedeki insanlar kendi fikirlerine uygun partilere üye olabilir ve istedikleri partiyi destekleyebilirler. Ülkeyi yöneten partilere iktidar partisi, diğer partilere de muhalefet partisi denir. Yönetim biçimleri. Devletlerin yönetim şekilleri demokrasi, monarşi, teokrasi, oligarşi. Bunların bir kısmını belki de ilk defa duyuyorsunuz. Şimdi bunları kısa kısa açıklayalım. Monarşi. Bu yönetim biçimiyle idare edilen ülkelerde yönetme yetkisi halkta değil, tek bir kişinin elindedir. Bu yönetici ömür boyu ülkeyi idare edebilir. Halk yönetime katılamadığı gibi kanunların oluşturulmasında da söz sahibi değildir. Güçler birliği ilkesi kabul edilmiştir. Kral verdiği kararlar nedeniyle suçlanamaz veya yargılanamaz.
Suudi Arabistan, Katar, Bahreyn, Umman gibi ülkeler monarşi ile yönetilmektedir. Yani bir ülkeyi tek kişi yönetiyor ise, ki Osmanlı Devleti'nde padişahlık buna en iyi örnekti, monarşi yönetim şeklidir. Sorumuza gelelim. Buna göre aşağıdakilerden hangisi monarşi ile yönetilen ülkelerde görülmez? A. Hükümdarın emirlerinin kanun sayılması görülür. Hükümdarın halk tarafından seçilmesi görülmez ama diğer şıklarda okuyalım. Hükümdarın ömür boyu yönetimde kalması olur. Hükümdarın ülkeyi dilediği gibi yönetebilmesi doğru. Doğru cevap hükümdarın halk tarafından seçilmesi. Zaten monarşi olmaz, cumhuriyet olurdu. Meşruti monarşi. Meşruti monarşinin diğer adı meşrutiyet. Yönetimde hükümdarın yanında bir meclis de yer alır. Bu meclis devletlere göre farklı yetkilere sahip olabilir. Örneğin Osmanlı Meşrutiyeti'nde son söz padişaha aitti. Meclis karar meclisi değil, danışma meclisi niteliğindeydi. İngiltere'de ise kral ve kraliçe semboliktir. Bu ülkede ülkeyi yönetecek ve yasaları yapacak kişiler halk tarafından seçilir. Monarşi ile yönetilen devletlere göre daha demokratiktir. Bugün Belçika, Danimarka, İngiltere, Norveç ve Japonya gibi devletler meşruti krallık yönetimine örnektir. Monarşi ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Tek kişinin egemenliğine dayalıdır. Evet. Ülke yönetme yetkisi kral, padişah, hakan, çar gibi unvanlar kullanan kişiye aittir. Evet. Bu yönetim anlayışında devleti yöneten kişi tüm yetki elinde bulunur. Doğru. Yöneticiler Tanrı'nın yeryüzündeki temsilcileridir. Yanlış cevap. Oligarşi, egemenliğin yani yönetme yetkisinin bir grubun veya küçük bir azınlığın elinde olduğu yönetim şeklidir. Bu kişiler siyasi, askeri, ekonomik açıdan ülkenin ileri gelenleridir. Halkın özgürlüklerini yeterince tanımazlar. Ülke yönetiminde görev alan diğer kişiler bunlar tarafından atanır. Günümüzde Suriye ve yönetim anlayışına sahiptir. Çoğunluğun değil, azınlığın hakları gözetilir. Yukarıda belirtilen özellikler aşağıdaki yönetim şeklerinden hangisiyle ilgilidir? Yönetim şekli belli bir grubun veya zümrenin elinde olduğu yönetim şeklidir. Yönetim, zenginler, aristokratlar, işçiler ve köylüler ya da askerlerden oluşur. A. Cumhuriyet, B. Monarşi, C. Oligarşi, D. Teokrasi. Eğer yönetim yetkisi bir grup veya zümre demişse doğru cevap C. Oligarşi. Teokrasi. Devlet dini kurallara göre yönetilir.
Hükümdar hem devlet hem de din başkanıdır. Hükümdar yalnızca Tanrı'ya karşı sorumludur. Bugün Suudi Arabistan ve Vatikan gibi devletler teokrasiyle yönetilen devletlerdir. Demokrasinin ilkeleriyle bağdaşmaz. Teo zaten Tanrı demek. Buradan aklınızda bulunsun. Bir ülkede dini kurallar geçerliyse teokrasiyle yönetiliyor demektir. Yukarıda özellikleri verilen yönetim şekli aşağıdakilerden hangisidir? Ülke yönetiminde dini kuralların etkili olduğu yönetim anlayışıdır. Devleti yöneten kişi devleti Tanrı adına yönetir. A. Oligarşi, B. Teokrasi, C. Cumhuriyet, D. Meşrutiyet. Doğru cevap teokrasi. Geldik en güzel yönetim şekli Cumhuriyet. Cumhuriyette egemenlik millete, ulusa aittir. Halk kendini yönetecek temsilcileri belli bir süre için seçer. Bireyler yönetime seçme ve seçilme hakkını kullanarak katılır. Yönetenler halka karşı sorumludur. Yasama, yürütme ve yargı yetkileri farklı kurumlarca yapılır. Yasama, yürütme ve yargı yetkileriyle ilgili biz buna güçler ayrılığı diyoruz. Bir sonraki videomuzda, slaytımızda bu konuyu açıklayacağız. İnsan haklarına saygılı bir yönetim şeklidir. Demokrasinin ilkelerine en uygun yönetim şekli cumhuriyettir. Bugün dünyadaki devletlerin %60'ı cumhuriyetle yönetilmektedir. Örneğin Azerbaycan, Çin, Kanada, Brezilya, Türkiye Cumhuriyeti. Aşağıda yer alan ifadelerden hangisi doğru değildir? Oligarşi ile yönetilen bir ülkede yönetilenler halk tarafından seçilirler. Cumhuriyet halkın kendi kendini yönettiği bir sistemdir. Doğru. Monarşik yönetimde tek hakim güç hükümdardır. Doğru. Teokratik bir yönetimde yönetenler güçlerini dini inançlardan alırlar. Doğru. Tabii ki doğru cevap A. Oligarşi ile yönetilen bir ülkede yönetilenler halk tarafından seçilirler. Aşağıda verilen yönetim biçimlerini doğru ve yanlış olarak sınıflandıralım. Monarşi yönetimiyle birlikte halk yönetimde söz sahibi olmuştur. Yanlış. Tek kişinin egemenliğine dayalı yönetim şekli monarşidir. Doğru. Cumhuriyet yönetimde halk belli aralıklarla seçim yapar. Doğru. Oligarşi demokratik bir yönetim şeklidir. Yanlış. Teokraside dini kurallar esas alınır. Doğru. İtalya oligarşi ile yönetilen bir ülkedir. Yanlış. Seçim demokrasi için vazgeçilmez koşullardan biridir. Doğru.